Merhabalar.
Merhabalar.
Uranüs İkizler Burcu'na geçişine başladı ve 7 yıl boyunca burada bulunacak. Doğal olarak bizlere çok farklı deneyimler yaşatacak. Hem kolektif bağlamda hem de bireysel bağlamda etkilerini göreceğiz. Şimdi evrenin konuşma dili sembollerdir. Burçlar kuşağının sembollerini incelediğimizde çoğunun hayvan sembolleri ile işaret edildiğini görüyoruz. Bu kuşakta sadece İkizler Burcu insan ile sembolize ediliyor ve kadim öğretilerden biliriz ki burçlar sadece kişilik göstergeleri değildir. Aynı zamanda kozmik yasaların tezahürü olarak kabul edilir. İkizler Burcu bu sistemde çok özel bir role sahiptir. İkizler Burcu'nun elementi havadır. Zihinsel düzlemle bağlantılıdır. Hava elementi düşünce, iletişim, fikirler ve bilgi dolaşımı anlamına gelir. Hava, ruhun nefesi, tanrısal aklın ilk yankısıdır. Niteliği değişkendir. Dışa dönük, hareketli ve enerjik bir yapıdadır. Sembolüne baktığımızda karşılıklı iki insan görürüz. Bu da bize dualiteyi hatırlatır. İyi, kötü, doğru, yanlış, ışık ve karanlık gibi. Yani zihinsel ikilik ve birleme sürecini ifade eder. Aşağıdaki nasılsa yukarıda da öyledir. Bu prensibi duymuşsunuzdur. Evrensel yasaların ilkidir. İkizler Burcu yukarıdan gelen bilgi ile aşağıdan yukarıya çıkan bilgiyi birleştirir. Bu yüzden ikizler habercidir, elçidir, bilgi taşıyandır. Yani Hermes'tir, Merkür'dür. Titreşimin ifade şeklidir, sözdür, dildir, yazıdır, kelimedir, semboldür. Beynimizin sağ yanı ile sol yanı arasındaki köprüdür. Yani bir bilinçtir. Şimdi Uranüs'ün kendisine baktığımızda Uranüs ani uyanışların, devrimlerin ve ruhsal özgürleşmenin göksel kıvılcımıdır. Bilinç sıçramaları, teknolojik yenilikler ve özgürleşmenin gezegenidir. Sabit giden bir yapıyı devrim niteliğinde ve aniden değiştirir. Tamamlanmasını beklemez. Sisteme direkt giriş yapar. Yaptığı değişiklik ilahlar katından gelmiştir. Eski yapıları yıkarken zihinsel zincirleri de Burası gerçekten önemli çünkü bunu tam olarak zihinsel zincirlerin kırılması İkizler Burcu'nda gerçekleşecek. O zaman Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi ile birlikte zihinde, düşüncede ve düşünme biçimlerinde devrim, bilgi alanlarında, bilginin taşınmasında, işlenmesinde ve ulaşımında ani kırılmalar, yeni iletişim teknolojileri, ulaşım sistemleri, yapay zeka ve nörolojik gelişmeler, konuşmalar, yazılar ve sosyal medya gibi alanlarda yepyeni yaklaşımlar ki bu yaklaşımlar aslında belki de bir isyan, özgürlük ve yeni fikirler dalgası ile gelebilir. Evren, sen neler söylemek istersin Uranüs'ün İkizler Burcu transiti ile ilgili?
Şimdi şöyle girmek istiyorum aslında. İnsanlar hayal gücünden ya da sezgilerden bile daha derin, içgüdüsel bir seviyede birbirine bağlı. Hepimiz birbirimizle her an iletişim halindeyiz. Bu bağlantı binlerce yıldır uykudaydı. Fakat şimdi gizlide kalanın açığa çıkacağı bir potansiyele doğru evriliyoruz. Hepimiz yavaş yavaş uyanmaya başlıyoruz. Bu tıpkı bir tarladaki çiçeklerin gece karanlığında tek tek açması gibi bu dönem. Burada bir dönüşüm değil aslında yaşadığımız tam olarak, tıpkı bir transmutasyon gibi. Yani özün tamamen değişimi var. Kurşunun altına dönüşmesi gibi. Bir şeylerin dış görünüşü değil aslında. Hepimizin içeride bir şeylerin değiştiğinin farkına varıyoruz. Hissediyoruz bunu. Bu uyanış en çok zihinsel düzeyde olacak. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle beraber uzun zamandır kullandığımız mantık ve düşünce sistemlerini sorgulamaya başlayacağız. Belki kendimize şu soruları sorarken bulacağız. Gerçekten hala böyle mi düşünmeliyim? Aslında neden korkuyorum? Neden değiştiremiyorum? Çünkü binlerce yıldır bize öğretilen, bizi birbirimizden koparan, ayrıştıran kalıplar var. Bunu hepimiz hissediyoruz ve biliyoruz. Bazı bizi yerimizde tutan inançlara sahibiz. Geliştirdiğimiz bir takım yargılarımız var. Uranüs ikizlere geçtiğinde iletişim sistemlerinde büyük bir dönüşüm başlatacak, evet, ama çok daha derin bir seviyede aslında zihinsel yapımızda çok hızlı dönüşümlere sebep olacağını düşünüyorum. Çünkü Uranüs uyanmış insanı temsil eder ve İkizler Burcu'nda ikizlere girişi tüm insanlık için çok önemli bir şeydir. Bu bir uyanıştan bahseder. Bu aslında hiç de şaşırtıcı değil. Çünkü Uranüs 18. yüzyılda tam da İkizler Burcu'nun İkizlerin 24 derecesindeyken keşfedildi. 24 derecede aslında buna atıf vardır. Uranüs her zaman isyan, uyanış, insanlığın gelişimi hikayesiyle tanınmıştır. Bunları anlatır, devrimlerle ilgilidir. Onun keşfiyle birlikte Amerika'da ve Fransa'da çok büyük devrimler oldu. Çünkü insanlar başka bir bilince uyanmaya başladı. Aynı zamanda sanayi devrimi yaşandı. Genel olarak Uranüs'ün en temel özelliğidir sanırım insanları uyandırmak. Ne zaman İkizler Burcu'nda bulunsa mutlaka yepyeni bir hareket, yepyeni bir akım başlıyor. Ya da yepyeni bir uyanış başlıyor, yeni bir aktivasyon ortaya çıkıyor. Şimdi bu sefer 2025 yılında Uranüs 7 Temmuz'da İkizler Burcu'na geçti. Sonrasında Kasım ayında tam olarak 8 Kasım'da bu burçtan tekrar çıkıp Boğa'ya doğru gerileyecek. Ama genel olarak tüm yazı, sonbaharın büyük bir bölümünü İkizler Burcu'nda geçirecek. Ardından Uranüs 2026 yılında yaklaşık 25-26 Nisan civarında tekrardan İkizler Burcu'na tam anlamıyla geçecek. Ve o noktadan itibaren 7 yıl boyunca bu burçta kalacak. Bu çok büyük bir değişimi işaret ediyor. Yani Uranüs'ün İkizler Burcu'nda özellikle yeni bir zihin yapısı, daha önce de defalarca aslında bunu söyledik birçok videomuzda. Uranüs neredeyse haritanızda ya da neyi temsil ediyorsa sizin haritanızda sahip olduğunuz tüm yerleşik kuralları değiştirecektir. Bu çok zihinsel, insanla ilgili bir burçtan geçerken aslında bu özgürleşmiş insan, yani Uranüs'ün temsil ettiği hayata yeni bir şekilde bakmamızı sağlayacak. Yeni sistemler, yeni değerler, yeni inançlar, yeni işleyiş, yeni farkındalık seviyesini değiştirecektir. İkizler Burcu aynı zamanda çok hızla alakalıdır. İletişimle, zihinle, öğrenmeyle, hareketlilikle ve çeşitlilik demektir. Çokluk demektir. Ve Uranüs değişimi sever. Şimdi bu iki kavram birlikte çalıştığında 7 Temmuz'dan 8 Kasım'a kadar bu hızlanmayı yaşayacağız aslında. Sonra Uranüs gerilediğinde tekrardan bu hızlanmamızı gözden geçireceğiz ve gelecek yıl Nisan 2025'ten itibaren işte Uranüs tam anlamıyla gaza basıp son hızla değişimimize imza atacak diyebilirim. Çok güçlü bir geçiş dönemi. Çünkü toprak ve su burçlarından hava ve ateşe geçiş başladı aslında. İnsanlık çok hızlı bir dönüşüm sürecine girdi. 2025 boyunca bu süreç çok daha hızlanacak. Ayrıca hepimizin çok duyduğu aslında Vedik öğretilerde şu an yaşadığımız çağın, karanlık çağın, yanılsama çağının, materyalizm çağının, yani Kali Yuga'nın artık bittiği bir döneme tam denk geldi. Bu 2025 Mart'ında bitti ve Mart'tan sonraki süreçte Satürn Koç burcuna geçti, Neptün Koç burcuna geçti, Uranüs İkizler burcuna ve Plüto Kova burcuna geçti. Yani dört ağır gezegen yepyeni bir hikaye yazmaya başladı. Bu dört, Vedik'te dört çağ vardır. Sonuncusudur Kali Yuga, kaosun çağıdır, uyuyan insanın çağıdır.
Artık bundan sonraki dönemde egoizmin bittiğini, kaosun daha bittiğini, altın dönemin başlayacağını anlatır. Bununla da çok eş zamanlı olması aslında insan bilincinde bir takım farkındalıkların yaşanacağını, çok daha zihinsel ve ruhsal hizalanmaların olacağını düşünüyorum. Hakikate uygun olmayan kalıpları yıkacaktır Uranüs burada. Merkür nasıl düşüncelerimizi ve iletişimimizi temsil ediyorsa Uranüs aslında ilahi zihinle bağlantımızı temsil ediyor. Yani düşüncelerimizle özleşmekten çıkıp kozmik bilinçle uyumlanabilmemiz için Kasım'a kadar minik çağrılar yapacaktır Uranüs burada bize. Bugün dünyada farklı hakikat versiyonları var. Hepimizin duyduğu, hepimizin bildiği. Herkes kendi doğrusunu savunuyor ve bu kutuplaşmaya yol açıyor aslında. Çok büyük bir kutuplaşma sürecinden geçiyoruz. Uranüs ikizlerindeyken, buradan geçerken bunları aşıp aslında tek bir hakikate, en büyük olan ilahi gerçeğe hizalanmaya çağırıyor bizi. Bu düşüncelerimizi, projeksiyonlarımızı ve bakış açılarımızı, inançlarımızı bırakıp kozmik olanla bağlantıya geçmek demek anlamına geliyor. Bu süreçte bastırılmış tüm bilgiler ortaya çıkacak. Mutlaka illüzyonlarımızı göreceğiz. Belki bizi kontrol eden düşüncelerimizi kontrol edildiğini fark edeceğiz. Uranüs bizi hakikati dışarıda aramak yerine kendi içimizdeki kozmik bilince kulak vermemizi söyleyecektir.
Peki biraz da o zaman ezoterik olarak da bakarsak konuya, Uranüs'ün tanrısal akılla ilgili olduğunu biliyoruz, görüyoruz. İlahi zekanın kolektife inmesi, insan zihninin sıra dışı bir uyanışa geçmesiyle ilgili olduğunu görüyoruz. Uranüs aynı zamanda yüksek oktavlı Merkür olarak görülür. Yani ikizler, ikiliğin sentezi, aydınlık ve karanlık, zihinsel savaş, Tanrı Hermes'in çocukları olarak yorumlanır. Hermes yani Merkür, zihinle ruh arasındaki bir elçidir. İkizler Burcu burada dualist düşüncenin dönüşümünü, sözün kutsallığını ve zihnin arındırılmasını temsil eder. Ve zihinsel uyanış kapısının aralandığını bu süreçte görebiliriz. Artık kalıplaşmış düşünceler sorgulanabilir. Sözün frekansı yükselebilir. Ve bu dönemde yazılanlar, konuşulanlar kadar belirleyici olabilir. Karmik iletişimler artabilir. Telepatik, belki sezgisel bağlar güçlenebilir. İlahi bilginin aktivasyonu, yani yeni öğretmenler, yeni sistemler, öğrenmeyle ilgili farklı yöntemler ortaya çıkabilir. Aslında biraz daha bilgiye dayalı, belki kadim bilgilerin aktarılmasıyla ilgili bir takım düzenlemeler veya öğretmenlerle karşılaşabiliriz. Ve zaten aslında başlayan bir süreç, modern hani hayatımıza yansıyan yapay zekanın belki bu spiritüel alanla da arada bir köprü oluşturduğuna da şahit olabiliriz. Peki bu önümüzdeki 7 yıllık süreçte, yani Uranüs'ün İkizler Burcu geçişinde hangi temalarla karşılaşacağız? Bizleri bekleyen temalar nedir? En büyük durum, en büyük vurgu zihinsel devrimler olabilir. Belki eğitim sistemlerinde bir değişiklik, çok veya farklı bir yöne geçiş yapabiliriz. İletişimde büyük bir sıçrama olacağını düşünüyorum. Yani kuantum sıçrama diyebilirim. Belki telepatiyi yeniden anlamlandıracağız. Yapay zeka destekli iletişim türlerine geçeceğiz. İfade konusunda büyük bir özgürleşmenin olacağını düşünüyorum. Bir bilgi savaşları olacağını düşünüyorum. Sansür ve özgürlük dengesinin dünyanın gündeminde olacağını düşünüyorum ve yeniden bunları oluşturacağız. Belki henüz ütopik olabilir ama bir dijital konuda ruh ve yapay bilinç gibi kavramları ön plana çıkacağını görebiliriz. Ezoterik bilgiye yönelişin artacağını düşünüyorum. Kolektif görünenin arkasında ne var sorusunu sormaya başlayabiliriz. Arka plandakine kendimizi yoğunlaştırabiliriz. Artık o perdeleri aralamaya bireysel bağlamda başlayabiliriz. Evet Evren, neler eklemek istersin?
Şimdi Uranüs'ün toplumda ve zihin düzeyinde bu kadar değişiklik yapıyorsa, en son Uranüs'ün İkizler Burcu'ndayken ne gibi değişimler yaşattığına bakabiliriz. Uranüs en son 1941 yılının Ağustos ayında İkizler Burcu'na girdi. Hepimizin bildiği gibi bu dönem İkinci Dünya Savaşı zamanıydı. Ancak bu transit bizim için özellikle çok daha aydınlatıcı bir şekilde duruyor. Çünkü İkizler Amerika'nın doğum haritasında önemli bir konumdadır ve biliyoruz ki Amerika'nın tam olarak 1941 yılından itibaren savaşa katıldı. Yani İkizler Burcu'na girdiğinde bir savaşa girdi. Bu durum insanların uyanışı ve yeni ihtiyaçların fark edilmesiyle de bağlantılı olabilir. O dönemde bu uyanış bir savaş üzerinden gerçekleşti. Bir önceki Uranüs İkizler döngüsündeki bu yaklaşık 84 yılda bir gerçekleşiyor. Yine Amerika'da bir iç savaş çıktı. Ayrıca Amerika'nın doğum haritasında Uranüs'ün İkizler Burcu'nda ve 8. evde yer alması aslında birazcık onların bu savaş enerjisini çok daha aktif olarak yaşamalarına neden oluyor. Ama sonuçta değişimler hep bir savaş üzerinden geldi ve ben bu sefer insanların uyanışının çok daha büyük doğa olaylarıyla olacağını düşünüyorum. Artık burada Gaia'nın da uyanmaya başladığını ve onun bize bir takım yaşatacağı olaylarla birlik bilincine doğru gideceğimizi düşünüyorum. Genel olarak çünkü Uranüs'ün doğası O ana kadar sıkışmış olan her şeyi temizlemek üzerinedir. Uranüs'ü gördüğümüzde onu bir fırtına, güçlü bir rüzgar gibi, büyük bir yer sarsıntısı gibi düşünebiliriz. Tüm o ağırlaşmış enerjiyi, birikmiş dumanı, kiri temizleyen bir şeydir. Ayrıca şimdi Uranüs'ün keşif haritasına baktığımızda da çok ilginç bir şey var. Uranüs'ün 8. evde ve İkizler Burcu'nda olduğunu, Mars ve Satürn kavuşumuna karşıt ve Güneş'e çok kesin, neredeyse tam partil bir kare yaptığını görüyoruz. Yani Uranüs zaten doğası gereği gerginlikleri dağıtan, büyük değişimlikler getiren bir gezegen. İkizler Burcu'ndayken de etkisi çok daha belirginleşiyor, çok daha görünür oluyor. Çünkü İkizler çok sesli bir burçtur, görünür bir burçtur, eylemsel bir burçtur. Bu nedenle Uranüs'ü yeni bir çağın habercisi olarak görebiliriz. Bu çağın 2025 yılında başlayıp önümüzdeki 7 yıl boyunca 2032'ye kadar aktif olacağını görebiliriz. 2032 aslında bence çok önemli bir yıl. İnsanların, insanlık olarak hepimizin bir eşikten geçip ya da o eşikte kaldığımızın çok farkına varacağımız bir yıl olacak. Uranüs'ün tabii ki bu 7 yıllık etkisi hayatın birçok alanında, farklı alanlarda değişimler getiren bir dönem anlamına geliyor. Bizim için önemli ve faydalı olabilecek şeylerin biri de insanların yaşama teknolojiyle girmesi olacak. Bunların arasında en pratiği ise yapay zeka olacak tabii ki. Yapay zeka şu ana kadar gerçekten gelişti. Daha efektif olarak kullanıyoruz hayatımızda ama bu sanırım bir tık daha ileriye gidecek. İnternet hayatımıza girmesinden bile çok daha büyük bir değişim yaratacağını düşünüyorum. Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki transitinde muhtemelen, kuvvetle muhtemel çok daha yeni yeni bakış açıları kazanacağız teknolojiyle ilgili. Teknolojide belki şu an hayatımızda çok uzun zamandır bilim adamları üzerinde çalıştığı birçok hastalığın aslında birkaç dakika içerisinde çözümlendiğini göreceğiz. Dünya dışı yaşamla tanışacağız. Belki o yaşamın aslında burada çok uzun zamandır var olduğunun farkına varacağız. Daha farklı iletişim şekilleri gerçekleştireceğiz. Belki bu 7 yılın sonuna doğru birçoğumuz artık daha farklı frekans boyutlarında iletişime girebildiğimizi göreceğiz. Uranüs'ün İkizler Burcu'ndan geçişi aynı zamanda yazılımla ilgilidir. Belki şu an Neuralink çok tartışılıyor ama insan beyninin, yani düşüncelerimizi çok daha hızlı, belki Alzheimer ya da MS ya da ALS gibi hastalıkların artık çok daha kolay tedavi edilebilir, çözüm odaklı bir takım yeni gelişmelerle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Uranüs kozmosla ilgilidir. Kozmostan alınan bilgiyle ilgilidir. Daha yüksek akılla ilgilidir. Ve İkizler Burcu'nda geçtiğinde Uranüs ve Plüto ile yapmış olduğu bu açı, Satürn ve Neptün'le yapmış olduğu 60'lık güzel olumlu açı aslında belki de kozmostan bilgiler alacağımızı anlatıyor. Gölge yönlerine geldiğimizde ise belki teknolojiyi ve yapay zekayı ilahlaştırma eğiliminde olabiliriz. Uranüs ikizler geçişinde yapay zekayı günlük ilişkilerimizi daha fazla kullandığımız için belki zihinsel kendi potansiyelimizi kısıtlayabiliriz burada. Onu kutsallaştırmak bizi kalbimizin ve gerçek kozmik bilincimizin bilgisinden koparacaktır çünkü. Evet, yapay zeka insan aklımızın bir yansıması, onu biz yapıyoruz ama gerçek bilgelik, gerçek dokunuş bence kalpten, sezgiden ve bilincin kendisinden gelen bir şey. Kısacası Uranüs bize İkizler Burcu'na geçişiyle nasıl bir çağrı yapıyor dersek, bize şunları söylüyor aslında: düşüncelerle özdeşleşmeyi bırak. Kalbinle hizalan hakikat çünkü dışarıda değil, içinde araman gereken bir yer. Kim olduğunu hatırla, birlik bilincine geç. Böylece insanlık olarak belki çok daha farklı boyutlarda, belki 5. boyutta, kolektif bilinçte birlik, adalet, barış ve işbirliği paradigmalarını yerleştirebiliriz. Unutmayalım. Hiç unutmamamız gereken bir gerçek var. Hiçbir zaman gerçekten ayrı değiliz. Hepimiz aynı kaynaktan geldik ve aynı sevgiyle birbirimize bağlıyız. Şimdi kalbimizle, ilahi aşkla ve bilgelikle yeniden bağlantıya geçme zamanını hatırlatıyor Uranüs bize bu geçişinde. Sen neler eklemek istersin Alaaddin?
Teşekkür ederim Evren. Çok güzel vurguladığın konu, ikizler direkt bana dualiteyi çağrıştırıyor. Çünkü ikizler dualite ile ilgilidir. O yüzden geçmişine baktığımızda senin verdiğin örnekler çok değerliydi. Geçmişine baktığımızda Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki bu son geçişinde İkinci Dünya Savaşı'nın en çalkantılı dönemiydi. Yani dünya kutuplara bölündü. İletişim, propaganda ve bilgi akışı aslında silah gibi kullanıldı. Büyük bir çaba sarf edildi. Atom bombası bilgi ve teknolojilerinin birleşerek nasıl yıkıcı olabileceğini bize gösterdi. Ha, diğer taraftan medyanın, radyo ve televizyonun da ne kadar yaygınlaştığını ve kitlesel bir devrim niteliğine dönüştüğünü gördük. Aynı zamanda uluslararası ittifak örgütlerinin kurulduğunu gözlemledik. Yani NATO gibi, işte Marshall Planı gibi desteklerin dünyaya yayıldığını gördük. Ama bir de ikizlerin ve özellikle insan vurgusunun çok önemli olduğunu biliyoruz. O dönemlerde de modern psikolojinin aslında yaygınlaştığına da şahit olduk.
Ve aslında bunun daha da eski geçmişlerine bakarsak, yani Uranüs'ün daha önceki İkizler Burcu transitine bakarsak 1858-1866 dönemlerinde telgrafın iyice gelişimini gözlemleyebiliyoruz. Demiryolu ağlarının yaygınlaşmasını gözlemliyoruz. Ama aynı dönemlerde Amerika İç Savaşlarını gözlemliyoruz. Aslında orada bir özgürleşmenin, isyanların ortaya çıktığını gözlemliyoruz. Fakat her şekilde Uranüs'ün İkizler Burcu transiti bir dualiteyle karşımıza geliyor. O yüzden bunları da gözlemleyeceğiz. Verdiğin örnek çok kıymetli. Belki de yapay zekaya aşırı derecede bağlı kalacağız. Çünkü şu anda hepimiz bir şekilde bunu deneyimliyoruz. O yüzden her zaman önümüze gelen şeyin bir de gölge yanı olduğunu hatırlamakta fayda var. İyi geliyorsa arkasına kötü olarak belki bizim adlettiğimiz bir yapı var. Sadece gölgesi olacağını hatırlayalım. Peki önümüzdeki bu 7 yıllık süreç hepimizin en yüksek iyiliğine olsun. Sevgiler.
Güzellikle geçecek bir 7 yıl olsun. Sevgiler, 7 Venüsyen bir sayıdır. Umarım o Venüs'ün tüm güzelliğini her seviyede ve her alanda yaşarız. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.